Ya güldürme beni ya! Ağzı olan konuşuyor ya! Ağzı olan konuşuyor ya! Doğru yağ koymazsan ne olur o motora? Adamın damarlarına yanlış kan dolasa aynen o misali! Hiç işte! Ağzı olan konuşuyor! Direksiyon sallamak atmazsan sallamaya benzemez! Dizeli hangi yağa gider? Hangi yağ gitmez biz biliriz! Geç işte. Ağzı olan konuşuyor. Biz profesyoneliz. Ha neyin profesyoneli dersen? Hayatın profesyoneliz. Ondan sonra. Bak adam bir rüya yapmış. Süper. Millet 20 senedir onu kullanıyor. Ha, nasıl oluyor dersen? Adamda dünya teknolojisi var. Yeni çıkan vasıtalara göre süper veysine ayar çekiyor. Ya her dayım süper tutuyor. Dizelci şaşar mı yağdan ondan sonra? Hiç işte. Ağız olan konuşuyor. Bu makama oturmak o kadar kolay iş mi? Yağdan anlayacak, yakıttan anlayacak, motordan anlayacak, lastikten anlayacak. Anlayacak oğlu anlayacak. Senin anlayacak. Kamyoncu deyip geçme. Bugün Türkiye'de kamyoncu belirliyor gündemi. Hay diye konuşmuyoruz biz burada. Bu yollarda ayağa da gittik güzel abim. Ne diyorsa o. Ne diyorsa o. Ne, ne o, diyorlarsa ne o. o. BP Süper B.